Yiyecekleri yeme sırasının önemini meslektaşlar sıklıkla bu sıralar dillendiriyorlar. Bizim yıllardır diyabetlilere söylediğimiz bir şey çok güzel gündeme geldi. Herkes duyuyor ve biz de mutlu oluyoruz bundan ötürü. Diyabetlilerde bir nüans var. Eğer ki hipoglisemi riski de olabilecek bir tedavi alıyorlarsa, yani insülin gibi, sülfonilüre gibi bir ilaç kullanıyorlarsa, o zaman yemeğe otururken eğer bir hipoglisemiye meyil varsa bu sıralamanın bahsedilenden daha farklı olması lazım. Konuyu biraz açayım. Nedir dillendirilen? Çok kıymetli bir bilgi. Eğer siz yemeğe oturduğunuzda önce salata gibi lifli gıdalarla başlarsanız, ardından protein ve karbonhidratları getirirseniz, önden giden lifli gıda arkadan gelenlerin emilimini yavaşlatacak ve şekeriniz hızlı bir şekilde yükselmeyecek, daha yatık bir şekilde yükselecek. Böylece ani şeker yükselmelerinden kurtulacaksınız. Bu çok kıymetli bir bilgi. Peki, hipoglisemiye meyilli olan bir insansınız. Sofraya oturdunuz, kan şekerinizi ölçmüştünüz, seksen civarı. E, o zaman salatayla başlamak iyi bir fikir olmayabilir. O zaman yapacağınız, eğer öğünde unlu bir çorba varsa onunla başlamak ya da ekmek grubuyla başlamak, ardından diğer gıdaların gelmesini sağlamak. Bu önemli ayrıntıyı diyabetlilere hatırlatmak istedim. Hepinize iyi günler dilerim.